Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.
Önce, teşekkür ederim abi öncelikle. Ee, tabii ki dediğin gibi e, geçmişte e, çok iyi performanslar sergiledik hem takım olarak hem bireysel olarak. E, kötü performanslar da sergiledik. Ama daha çok geçmişe değil de biz geleceğe bakmaya çalışıyoruz. Çünkü futbolda böyledir sizin de bildiğiniz üzere. E, geçmişe bakarak değil de şu anı ve geleceği yaşamak istiyoruz, yarını yaşamak istiyoruz. Tabii ki performans düşüklükleri, form e, düşüklükleri oluyor arada. Ama yani hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Takım olarak da bireysel olarak da hem savunma anlamında hem hücum anlamında. Ee, İnşallah o özlediğimiz günlere tekrar geri döneriz. Ee, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu yarınki maç için de geçerli. Çıktığımız her maçta e, milli takıma yakışır şekilde, e, bayrağımızı en iyi şekilde dalgalandırmak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ee, teşekkür ederim abi öncelikle. Tabii ki e, her zaman motivasyonumuz var. Yani hiçbir maçı kolay görmüyoruz. Özellikle milli takım altında. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki kötü zamanlar geçiriyoruz. Ee, istemediğimiz performanslar çıkıyor, çıkabiliyor art- e, ortaya. Bu dışarıdan gelen e, e, tabii ki tepkiler de oluyor. Onları da dikkate almaya çalışıyoruz. Ama bazı şeyler kötü gittiğinde, onu o devam ettiğinde tabii biz de çok üzülüyoruz yani hem takımdaki gençler hem de abiler olarak. Ee, yani çok güzel bir ortam var içeride. Herkes birbiri için oynamaya çalışıyor. Milli takımda en iyi mücadeleyi vermeye çalışıyor. Yani bundan hiç şüpheniz olmasın. Ama e, dediğim gibi bazen kötü performans, kötü formsuzluk olabiliyor. Ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz milli takım için. E, önümüzdeki üç maçta da bunu göstereceğimize e, inanıyorum ben canı gönülden. İnşallah e, Dünya Kupası'na e, katılırız. Tabii ki abi sorumluluk hepimizde. Senin de dediğin gibi e, kim oynuyorsa, e, kim bu milli takım içerisindeyse hepimiz sorumluluğu alıyoruz üstümüze. Ama ta- taktik anlamda ya da neyi yanlış, neyi doğru yaptığımız anlamında onu hocamız daha doğrusunu söyleyecektir, size açıklayacaktır. Tabii ki hocamız da şu an yeni geldi. Kendi mentalitesini, kendi taktik anlayışını e, bize yansıtmaya çalışıyor. Bu hemen olacak bir şey değil. Tabii ki geçmişte dediğim gibi kötü günler yaşadık. Ee, bir anda oldu bir de her şey. Dediğim gibi beş ayda e, kötü süreçler yaşadık. Ama yeni bir ortam, e, hem hocamız hem e, özellikle Hamit abi hem e, kulüp hem milli takımda çok kariyerli birisi hem tecrübeli. E, bize o tecrübelerini aktarıyor her gün. Hep bizimle birebir ilgileniyor. Bu bizim için büyük bir şans. Hocamızın burada olması da büyük bir şans. Önümüzdeki günlerde hem hocamızın kendi taktiğini, kendi mentalitesini bize yansıttığı takdirde ki her zaman her gün geçtikçe e, hem toplantılarla onu bize yansıtmaya çalışıyor. Gün geçtikçe e, o eski e, hem de yani önümüzdeki günlerde çok daha iyi olacağımıza ben inanıyorum. Her zaman pozitif bakmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki maçlarda en iyi sonuçları alıp tabii ki rakiplerin puan kaybetmesini bekleyeceğiz ama benim Dünya Kupası'na katılacağımıza inancım hala tam yani inşallah.
Tabii ki bu onlar için, yani önceki basın toplantısında da onu bana sordular. Bu onlar için büyük büyük bir şans yani. Ee, yarınki maçı tabii ki kazanmak istiyoruz ama biz bunlarla ilgilenmiyoruz. üç puan almak istiyoruz. Tabii ki altı maçtır yenemiyor olabiliriz ama yarın çıkıp e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. İnşallah e, o talihsiz şeyi kırıp e, buradan üç puanla ayrılırız.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.